Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi sanayiye geldik. Lastikleri aldığımız yere bir teşekkür ettik. Sağ olsun. Bankamatikten para çektik. Onu da hallettik. Arabamızın sorunlarından, en büyük sorunlardan biri olan kontak olayını halledemedik. Şimdi onu Said Usta'yla görüştük. Ayın yirmi üçünden sonra tekrar geleceğim buraya bir gün. O kontağı halledeceğiz. Şimdi elektrik aksamında sorun vardı. üç yüz lira istedi. Ben de iki yüz elli lira verdim. Yani ben para çektim buna iki yüz elli lira vermek için. Şimdi arabanın yanına doğru gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi çarşamba sanayideyiz. Evet, Said Usta'mızın yanına gidiyoruz. Evet, sanayide sıradan bir gün arkadaşlar görüyorsunuz. Şöyle çarşamba sanayideyiz. Şöyle ağır ağır gidelim. Arabamızı alalım, köye çıkalım. Ayın yirmi üçünden sonra bir daha geleceğiz buraya. Telefonlaşacağız. Said Usta'nın telefonunu alacağım. Telefonu arayacağım Said Usta'yı. Said Usta, ben geliyorum. Sen bu kontağımı yap diyeceğim. Çünkü kontakta sıkıntı olduğunu artık ben de e, kanımsıyorum. Niye? Araba dün akşam arkadaşlar hastam vardı. <clears throat> Dün akşam biz hastanede tabiri caizse sabahladık. Niye sabahladık? Şimdi arkadaşlar kayınvalidemiz dedim ya e, rahatsızdı, e, sizden dua bekliyorum diye. Evet, dün akşam biz hastanede geçirdik. Saat üç müydü, üç buçuk müydü biz hastaneye eve geldik. Kayınvalidemizi yoğun bakıma yatırdılar. Biz de mecbur hastanede kaldık. Kaldığımız için de ee, ben bugün zaten geç kalktım arkadaşlar. Hatta oğlum bana, oğlum bana kızdı, baba niye öyle geç kalktın diye. Ne oldu diye, yoruldum diyor bana. Oğlum dedim, ben daha kendime gelemedim dedim. Saat olmuş on bir buçuk. Ben has, e, e, yataktan kalktım. Çay demledim, kahvaltı yaptım derken kendimi bir anda çarşıya attım. İşte buraya geldim ama burada işim bitmedi arkadaşlar. Bunu da söylüyorum yani. Şu anda neredeyiz? Çarşamba sanayideyiz. Birazdan çıkacağız buradan. Evet, bunu da söylüyoruz arkadaşlar. Evet, sanayideyiz. Önce Mustafa Usta'ya gittik. Onun bir soğuk meşrubatını içtik. Ee, dedik gidelim sanayiye. Şu arabanın eksiklerini yapalım. Yolumuza öyle devam edelim dedik arkadaşlar. Halen sanayideyiz. Evet, sanayideyiz, görüyorsunuz. Evet, havada tatlı bir ee, serinlik esiyor. Güzel yani. En azından üzerimdeki stresi attım. Kendimi bir çarşambaya attım. İyi oldu yani en azından benim açımdan arkadaşlar. Bunu da söylüyorum. Evet, Said Usta'ya da buradan teşekkür ederim yine. Allah razı olsun. Ellerine sağlık, emeğine sağlık. Said Usta'mız yirmi üçünden sonra geleceğiz. Arabamızın kalan işini halledeceğiz diye düşünüyorum. Kontak olayı önemli arkadaşlar. Kontakta sıkıntı var. Yani şu anda sanayide geziyoruz. Evet, dediğimiz gibi Arabamızda dert, sıkıntı inşallah sona erer diye düşünüyorum ama ermiyor arkadaşlar. Çünkü eski arabanın derdi inan bitmiyor. Evet. Evet, şu anda nerede? Çarşamba sanayideyiz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Evet. Eski arabanın ne derdi bitiyor, ne sorunu bitiyor. Bugün burayı yaptırırsın, yarın öbür taraftan arıza çıkar. Yani sıfır bir araba alamadıktan sonra eski arabanın kahrını çekmek öyle kolay kolay mümkün olmuyor arkadaşlar. Yani bir yerden mutlaka bir arıza veriyor. Verdiği için de sen o zevkini tadamıyorsun. Yani arabadan zevkini alamıyorsun. Evet, öğle vakti. Şimdi ezanı Muhammed okunuyor. Buradan çıkacağız birazdan. Evet arkadaşlar, sanayide. Arkadaşlar ezan şu camiden geliyor. Bu ne camisi arkadaşlar? Bunun adı vardı da ben unuttum, orada yazıyordu hatta. Evet arkadaşlar, cami burada. Görüyorsunuz arkadaşlar. Çarşamba çevre ee, yolundayız. Şimdi arkadaşlar arabanın yanına geldik sayılır. Şimdi şöyle buradan çıkacağız. Arabamızı kaldıracağız. Yolumuza devam edeceğiz. Bayağı da uzun bir e, belki bu vlog olacak ama olsun. Ben videomu kesmeyeceğim arkadaşlar. Yayınımı devam ettireceğim. Ama nasıl devam edeceğim onu da bilemiyorum.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Evet. Arkadaşlar sizinle bayağı uzun soluklu bir sohbet yaptık. Evet, camide tekrar gösterelim. Evet. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Şimdi arabanın yanına geldik. Şimdi paramızı pulumuzu verelim. Buradan çıkalım diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Arabanın yanına geldik. Mustafa Usta'ya bir teş- teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, arabamız farları yanmıyor arkadaşlar. Evet, Ali Osman Usta da geldi. O da giriyoruz arkadaşlar şöyle. Onu da çekemedik. Şimdi arkadaşlar ben çıkacağım. Ben şimdi çıkacağım. Dur.